Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video Sizlerleyim. sizlerle yem, sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ı dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmayı da devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.